Ben birazdan Merve'lere ders çalışmaya gideceğim. Babama çaktırma.
Tamam kızım, ben babana çaktırmam, sen de Merve'lerde çaktırma.
Arkadaşların nasıl insanlar?
Çalışıyor gibi yapmada öyle ustalar ki sanırsın diplomalarını tiyatro fakültesinden almış.
Yarım saat kaldırmak için uğraşıp 2 dakikada iniyor ise binmeyin yavrum, size yazık.
Büyük yalanın neydi?
Dört kişiye özel dönemimi denk getirip aşkım vallahi ilk defa oluyor diye kandırdım.
Mi arkadan mı?
<laughs> Ne fark eder canım, ikisi de olur. <laughs> Amca, YouTube'da en çok ne izliyorsun?
Sizi izliyorum ama abone olmuyorum, nazar değer diye.
Nazar değil bu, neşe. <laughs> Hadi abone ol.
Kalkan köyü mü bu?
He abla, burası.
Ne zaman kalkar?
Sen otur, hemen kalkıyor zaten.
Geçen manava gittim, kavun bakmaya eğildim. Arkamdan bir ses geldi. Abla bu seçmelik mi?
<laughs> Teyzeciğim, bu karışım nedir? İçilir mi, sürülür mü?
İçersen gençleşirsin, sürersen eski sevgilin geri döner.
<laughs> Yok artık, o kadar etkili mi?
Kızım.
Sıcakta yemek yapacaksam ancak böyle bir mutfakta yemek yaparım. Dayı, sence dondurma nasıl yenmeli? Yalayarak mı, ısırarak mı?
Ben önce koklayarak başlarım kızım. Gerisi dondurmaya kalmış.
Bu sıcakta bile laf eritiyorsun.
Kızlar çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyoruz.
Ben izinliyim.
<laughs> Ayol bu ne böyle? Ibiza partisi diye geldik, Abaza partisi çıktı. Kaçsak iyi olur.
Kadınların en yaygın yalanı nedir?
Aşkım vallahi bisiklet koltuğu girdi inan.
<laughs> Herkes küçükleri seçiyor. Siz neden bunları aldınız?
Onlar anca cacık yapar. Benim çok farklı planlarım var.
Afiyet olsun. <laughs> Arkadan vermeyen kalmasın.
Ben daha sabah verdim ama inerken önden veririm size ücreti.
65 yaş üstü de verecek mi?
Bana kılıf verir misin? Büyük boy olsun.
Oo amca, kolay gelsin.
Amca deme, lazım olur.
Sabah sabah kimseyi ters köşe etmeyeyim dedim. Ama amuda kalkınca kaç kişi baktı sayamadım. Merhaba yakışıklı amca. Kadın budu köfteye %80 zam gelmiş, ne düşünüyorsun?
Benim için sorun yok güzelim. Ben hep 250 gramlık yerim.
<laughs> Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Kim uydurdu onu bilmiyorum ama ben yemeğe gidiyorum, yemeğe. <laughs>
Siz bir yorum, beğeni atın. Ben kayınbabaya yemek götürüyorum.
Aşkım, az önce yeni çıkan iPhone'lardan gördüm, resmen bayıldım. Haftaya doğum günüm biliyorsun değil mi? Alo. Aşkım orada mısın? Merhaba yakışıklı amca. Kadın budu köfteye %80 zam gelmiş, ne düşünüyorsun?
Benim için sorun yok güzelim. Ben hep 250 gramlık yerim.
<laughs> Erkekte aradığın üç önemli özellik nedir?
Para, para, para.
Yağlı olmayan hiçbir şeyi ağzıma sokmam.
Hadi ya, ben de yeni silikon taktırdım. Akşam gel bir tadına bak diyecektim. Başkasına kısmetmiş.
Hayda, gel de çevir şimdi buradan.
Merhaba, bir tatlı olsaydınız hangi tatlı olurdunuz?
Tabii ki kerhane tatlısı. Öyle çok seviyorum ki.
<laughs> Sayfamızı takip edin lütfen.
Merhaba, uzun ince mi yoksa kısa kalın mı olmalı?
Ya ikisi de önemsiz. Dik durmalı, sık vurmalı. Ayol. <laughs> Merhaba, bir tatlı olsaydınız hangi tatlı olurdunuz?
Tabii ki şıllık tatlısı. Öyle çok seviyorum ki.
<laughs> Sayfamızı takip edin lütfen. Kimsenin sevgilisi falan değilim. Sadece kısa süreliğini birkaç kişinin hayalini gerçekleştirdim. <laughs> Yeni nesil kızlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepsi kendini beğenmiş yavrum. Davul patlak değil ama tokmağın değmediği yer kalmamış.
Helal teyze. Amca neden kadından sünnetçi olmaz?
Kadınlar hiç bindiği dalı keser mi kızım?
Dünyadaki en güzel gülüş kime ait?
Tabii ki bu videoyu gönderdiğim kişiye.
Sayfamızı takip edin lütfen.
Sayfamızı takip edin lütfen.
Merhaba, kısa ama kalın mı, uzun ama ince mi? Tatlım şekli değil, performansı önemli. Bastı mı titreyecek, sustu mu merak ettirecek.
Kızım şehre kadar beni götüreceksiniz mi?
Kız amca git işine, sapık mısın nesin ya?
Ne var kızım bunda? Götüreceksen götüve, vermeyeceksen götürecek biri bulunur.
Kanka sosyal medyada tanıştığın çok yakışıklı bir erkek için başka şehre gider miydin?
Ben o hatayı bir kere yaptım. Kanka adam 60 yaşında amcuşko çıktı. Saygıdan elini öptüm, sonra ağlayarak vedalaştım. Bana verecek 100 dolar. Ben ne istersen yapacak.
Fayans döşeyebilir misin?
O nasıl fantezi kız bey amca? Sen bilmediğim yerden soruyor. Bildiğim yerden sor.
Yeter artık aşkım, ben seni seviyorum. Özgür hissetmek falan umurumda değil. Artık hep senin istediğin gibi giyineceğim.
Kızım sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Ne var bunda aşkım? Hafif dekolte bu.
Dünyada 16 milyar dudak varken benim öpeceğim tek 4 dudak seninkiler.
Ama benim sadece iki dudağım var.
Sus, büyüyü bozuyorsun.
Akşam deliler gibi eğlenmek, sarhoş olmak, sonra da bütün gece sevişmek istiyorum. İşin gücün yoktur umarım.
Yok yok, bomboşum valla.
Süper. O zaman köpeğimi sana bıraksam bakabilir misin?
Arkadan vermeyen var mı?
Evet, ben hiç vermedim.
Kız onu mu diyor geri zekalı? Ücreti diyor, ücreti delirteceksin sen beni.
Kız rezil ettin bizi dolmuşta. Herkes bize baktı lan.
Ne bileyim ben ya. Adam öyle sorunca vermedim dedim işte.
İyi bok yedin geri.
Of sarı. Titrettin beni.
Abla adam titremiş. Bunun da mı sorumlusu benim ya?
Kız yürü yürü. Geri zekalı.
En güzel şeftali burada. Tüysüz, tam da dilinize, ağzınıza layık. Gel, gel, tatmadan gitme. Amca rahat mısın? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Öyle bir okşuyorsun ki masaj yatağın delindi, git peçete getir.
Tuttuğun takımı tahmin edeceğim. Bilirsen beni takip edeceksin. Bilemezsem yoruma tuttuğun takımın adını bırak. Galatasaray. Kanalımızı takip ettiğiniz ve yorumlarla destek olduğunuz için teşekkürler. Sizler oldukça biz var oluyoruz. İzlemeye devam edin. Yorumları eksik etmeyin. Mutluluk nedir?
Çikolatayı ikiye bölüp büyük parçayı almak.
Akşama kadar evdesin. Ev niye bu kadar dağınık?
Sen yıllardır çalışıyorsun. Biz niye zengin değiliz? Amca öp ya da tokatla.
Evladım bak, öküzleri buradan sokuyorsun, öbür taraftan sosis olarak çıkıyor.
Peki baba, öbür taraftan sosis olarak soksak bu taraftan öküz olarak çıkar mı?
Yok oğlum, o teknoloji sadece ananda var.
Ben birazdan Merve'lere ders çalışmaya gideceğim. Babama çaktırma.
Tamam kızım, ben babana çaktırmam, sen de Merve'lerde çaktırma.